Başbakan Vladimir Putin seçim sonuçları belli olduğunda iktidar partisinin kaybını büyütmekten kaçınan Cumhurbaşkanı Dimitri Medvedev kadar mutlu görünmüyordu. Rus seçmenlerin ancak yarısı iktidar partisine oy verdi. Bu 11 yıl önce Rusya'nın kuvvetli adamı olarak ortaya çıkan Putin'in bugüne kadar yaşadığı en büyük seçim yenilgisi oldu. 3 ay sonra Putin Cumhurbaşkanı adayı olarak seçmenlerin önüne çıkacak. Son 10 yıl içinde Putin partisi Birleşik Rusya'dan daha popüler oldu. Lev Gudkov, bağımsız kamuoyu araştırmacısı.
Состав Думы не сильно изменит.
Rus parlamentosu Duma değişmeyecek ama Putin rejiminin büyük darbe yediği kesin.
Но морально это нанесет, конечно, довольно чувствительный удар.
İktidar partisi Putin-Medvedev ikilisinin doğum yeri St. Petersburg'da oyların sadece 1/3'ünü alabildi. Milliyetçilerle arası açılan iktidar partisi Müslüman kesimlerde oyların %70'ini toplarken etnik Rusların yaşadığı bölgelerde oyların sadece %35'ini toplayabildi. Pazar gecesi yapılan anketlerde Birleşik Rusya Partisi'nin oyların %27'sini aldığı belirlendi. Ancak pazartesi sabahı açıklanan resmi sonuçlarda bu oran %46,5'e yükseldi. Muhalif politikacı Vladimir Rizkov, hükümet görevlilerini Moskova ve diğer kentlerde seçim sonuçlarını değiştirmekle suçladı.
The most catastrophic situation for them are Moscow, St.
En kötü sonuç Moskova, St.
Petersburg, Ekaterinburg, so big cities, so-called million cities with million inhabitants.
Petersburg ve Yekaterinburg'da yaşandı. Bunlar milyonlarca kişinin yaşadığı büyük kentler.
It's absolutely catastrophic for Putin's party.
Putin'in partisi çok kötü sonuç aldı.
So real result is about 30-35%, no more.
Gerçek oyu %30-35 idi ama hileyle %10-15 oranında yükseltildi.
That means that 10-15% been falsified.
Avrupalı gözlemciler sandıklara sahte oy pusulaları doldurulduğunu, oy sayımında kuralların ihlal edildiğini söylüyor. İsviçreli diplomat Heidi Tagliavini, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Örgütü'nün gözlemci heyetinin başkanı.
Our main concern is the lack of separation.
En büyük kaygımız iktidar partisiyle devletin aynı olması. Bunun sonucunda siyasi partiler arasındaki rekabet azalırken bazı partilerin seçime katılmasına bile izin verilmedi.
Amerika Dışişleri Bakanı Hillary Clinton, Almanya ziyareti sırasında Rusya'daki seçim hilesi iddialarının soruşturulmasını istedi.
The Russian people, like people everywhere, deserve the right to have their voices heard and their votes counted.
Rus halkı başka ülkelerin halkları gibi seslerini duyurma ve oylarının sayılmasını isteme hakkına sahiptir.
Moskova'da bağımsız medya internet siteleri yoğun siber saldırılarına hedef oldu. Muhalif avukat internet patlamasının Rusya'nın siyasi haritasını hızla değiştirdiğini söylüyor.
В крупных городах, крупных региональных центрах Путина не Почему?
Büyük kentlerde Putin sevilmiyor. Neden? Çünkü şimdi alternatif bir haber kaynağı var.
Потому что появились альтернативные источники информации.
internet kullanıcılarının sayısı hızla artıyor.
Сейчас просто
Rizikov'a göre usulsüzlüklere rağmen zaman Rusya'da büyüyen internet kullanıcılarının lehine işliyor.
It was historic because this internet party won and TV party lost.
Pazar tarihi bir gün oldu. Çünkü internet partisi kazandı ve televizyon partisi kaybetti.
Rusya son zamanlarda internet kullanımında Almanya'yı geçerek Avrupa'da birinci oldu. Rusya'da halen 51 milyon internet kullanıcısı bulunuyor. Vladimir Putin'in pazar günü ilk kez bu kişilerin siyasi gücünü hissettiğine kuşku yok. Devrim Moral, Amerika'nın Sesi, Washington.